Herkese merhaba. Canary kanalına Windows 11 için yepyeni bir güncelleme geldi ve dürüst olmak gerekirse ilk bakışta pek de heyecan verici görünmüyor olabilir. Ama bugün bu görünüşte sıkıcı güncellemenin ardındaki gizli ve aslında çok daha büyük görevi birlikte ortaya çıkaracağız. Yani yeni bir güncelleme lafını duyunca hepimizin aklına gelen ilk soru bu, değil mi? Şöyle yepyeni arayüzler, hayatımızı kolaylaştıracak müthiş özellikler, gözlerimiz hemen bunları arıyor. Peki bu sefer paketten ne çıkıyor dersiniz? Ve işte resmi numaramız da geldi. Derleme 28.000. Bu, Microsoft'un en taze, en deneysel güncellemeleri ilk olarak sunduğu Canary kanalındaki Windows Insider'lar için yayınlandı. Rakamlar tabii ki önemli ama bu rakamın arkasındaki hikaye, inanın bana, bekleyeceğimizden çok daha farklı. O zaman lafı dolandırmadan konuya girelim ve beklentilerle gerçeği şöyle bir ayıralım. Çünkü bu güncellemenin asıl amacı bize parlak yeni oyuncaklar vermek değil, çok daha temel, çok daha derin bir şeyi başarmak. İşte bu slide durumu tek bir karede mükemmel özetliyor aslında. Sol tarafta her güncellemede umduğumuz o bitmiş pırıl pırıl gökdelen var. Yepyeni arayüzler, göz alıcı özellikler. Ama sağ tarafta ise bu güncellemenin asıl gerçeği duruyor. Şantiye alanı. Yani temel atılıyor, altyapı çalışmaları yapılıyor ve geleceğin donanımlarına zemin hazırlanıyor. Ve bu bizim yorumumuz da değil, bakın Microsoft'un kendi açıklaması da bunu doğruluyor. Diyorlar ki bu güncelleme dışarıya dönük bir makyaj değil, kaputun altında yapılan çok ciddi bir mühendislik çalışmasıdır. Bunu anlamanın en kolay yolu sanırım şu. Microsoft şu anda yeni, şık mobilyalar seçmiyor. Tam tersine üzerine devasa bir gökdelen inşa edeceği o sağlam temelin betonunu döküyor. Ve biliyorsunuz o temel olmadan gelecekteki o parlak yeniliklerin hiçbiri ayakta kalamaz. Peki bu kadar önemli olan bu temel tam olarak ne için atılıyor? Cevap, çok yakında piyasaya çıkacak olan ve oyunun kurallarını yeniden yazacak olan yeni nesil donanımlarda saklı. İşte sahneye çıkmaya hazırlanan büyük oyuncular bunlar. Qualcomm'un mobil dünyadaki o inanılmaz gücünü masa üstüne taşıyacak Snapdragon X serisi ve Nvidia'nın yapay zeka odaklı yepyeni çipleri. Windows 11'in bu 26H1 güncellemesi işte tam da bu yeni nesil ARM işlemcileri kusursuz bir şekilde karşılamak için tasarlanıyor. Peki bu işlemcileri bu kadar özel kılan ne? Kısaca şöyle özetleyebiliriz. Çok daha az güç tüketerek çok daha yüksek performans sunuyorlar. Özellikle yapay zeka işlemleri için özel olarak geliştirildiler ve tüm gün hatta daha fazla dayanan pil ömrü vaat ediyorlar. Ama bu müthiş potansiyeli sonuna kadar kullanabilmek için işletim sisteminin onlarla mükemmel bir uyum içinde dans etmesi gerekiyor.
Bu durum, Microsoft'un geliştirme sürecini nasıl yürüttüğünü de gözler önüne seriyor. Aslında Microsoft şu anda Windows'u iki farklı yoldan, yani paralel olarak geliştiriyor gibi düşünebiliriz. Gelin bu stratejinin nasıl işlediğine bir bakalım.
Bu zaman çizelgesi Microsoft'un büyük planını harika bir şekilde özetliyor. Bakın, şu anda iki farklı kulvarda birden koşuluyor. Bir yanda hepimizin bildiği dev ve beta kanallarında yeni özellikler test ediliyor. Bu 25H2 dalı. Ama aynı anda tamamen ayrı bir yolda, yani Canary kanalında bizim de konumuz olan 26H1 dalı o bahsettiğimiz yeni donanımlar için temeli hazırlıyor. Peki hedef ne? 2026'nın başında bu yeni işlemcili cihazların piyasaya çıkması ve 2026 sonbaharında da tüm bu çalışmaların meyvesi olan Dev 26H2 güncellemesinin gelmesi.
Peki geleceği bir anlığına kenara bırakıp bugüne dönelim. Diyelim ki bu güncellemeyi yüklemeyi düşünüyorsunuz. Derleme 28.000'in içinde şu an itibariyle tam olarak ne var?
Şantiyedeki son duruma baktığımızda inşaatın henüz devam ettiğini net bir şekilde görüyoruz. Evet, canlı altyazılar ve Outlook gibi birkaç alanda küçük onarımlar yapılmış ama bir yandan da dikkat etmemiz gereken uyarı levhaları var. Başlat menüsünde ve güç ayarlarında hala çözülmesi gereken sorunlar mevcut. Bu da bize inşaatın devam ettiğini en net şekilde gösteriyor.
Peki bu güncellemeyi kimler yüklemeli? İşte bu tablo bize net bir yol haritası sunuyor. Eğer geleceğin donanımları için uygulama geliştiren bir yazılımcıysanız, evet, bir test bilgisayarını kurmanız oldukça mantıklı. Eğer en son yenilikleri herkesten önce denemeyi seven bir teknoloji meraklısıysanız, dikkatli olmanızda fayda var, ana makineniz yerine ikincil bir cihaz kullanmak en iyisi. Peki ya ortalama bir kullanıcıysanız, tavsiye çok net. Şimdilik bu şantiye alanından uzak durun ve sağlam kararlı sürümde keyfinize bakın. Sonuç olarak bu tür güncellemeler ilk başta sıkıcı görünebilir, kabul ediyorum. Ama aslında teknolojik ilerlemenin o uzun soluklu oyununda en kritik, en stratejik rollerden birini oynuyorlar. Asıl çıkarmamız gereken ders bu olmalı. Büyük inovasyonlar bir gecede sihirli bir şekilde ortaya çıkmaz. Onları mümkün kılan şey, işte bugün atılan bu görünmez ama hayati temel adımlardır. Yarının o heyecan verici teknolojileri, bugünün sıkıcı altyapı güncellemeleri üzerinde yükselecek.
Ve bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Atılan bu temel, gelecekteki bilgisayarların sadece daha hızlı olacağını değil, aynı zamanda çok daha akıllı ve çok daha verimli olacağını gösteriyor. Peki, bu yeni ve sağlam temel üzerine Microsoft'un inşa edeceği o gökdelen tam olarak neye benzeyecek? İşte bunu hep birlikte göreceğiz.